Merhaba arkadaşlar, web tasarımcıya hoş geldiniz. Temel Photoshop dersimizde bugün perspektif açısını anlatacağım. Nasıl bir perspektif açısı? Bu dubaların yerine diyelim ki hani burada gösterdiğim gibi ben daha önceden bir çalışma yaptım. Burada dubaları eşit bir şekilde perspektife uygun, açısına uygun bir şekilde kopyalayıp yapıştırma. Bu şekilde özetleyebilirim. Bunu nasıl yaptım? Öncelikle yaptıklarımı siliyorum. Öncelikle yerini değiştirmek istediğimiz dubayı seçiyoruz ve onu sadece o seçili olan dubayı kopyalıyoruz. Nasıl seçilir onları daha öncesinde anlatmıştım. O yüzden tekrardan anlatmıyorum. Peki dubamı seçeyim. Pardon. Yine aynısı oldu. Şu dubayı seçeceğim. CTRL J dedim. Dubam seçili hale geldi. Şimdi normalde ne yapıyoruz? CTRL T deyip, pardon, CTRL J diyeceğim. Sonra CTRL T dedikten sonra bu şekilde onu yerleştirmeye, konumlandırmaya çalışıyoruz. Ve bakın düzgün olmuyor. Bunun için ne yapacağız? Kopyaladığım dubayı CTRL T dedim. Yukarıda bakın normalde seçili değil. Ama ondan öncesinde şöyle bir şey yapacağız. Şimdi perspektif açısına uygun bir şekilde olsun diye buradan line'ı aldım. Bakın text'in altında line tool var. Onunla beraber ne yapacağım? İki bakış açılı, tek bakış açılı bir perspektif yapmaya çalışıyorum. Hani bu şekilde ilerlesin diye, siz daha rahat görün diye bu line'ların stroke'unu bir büyüteyim. Mantığını anlayın diye. Diğerini de aynı şekilde yapıyorum. Siyah seçeyim. Şuradan şöyle. Bakın en azından şu an gözüküyor. Yani şu düzeyde bu perspektif açısıyla böyle buraya rahat bir şekilde kopyalayacağız. Şimdi onu yapmadan önce buradan crop işaretini tıklıyorum. Sonrasında buradaki çizgiler, line'ları çizdik. Cetvelle şu şekilde ucuna koydum. Daha buraya kadar gidermiş. Pardon. Şuraya kadar Şunun yerine değiştirirsek şuraya kadar böyle gittiğini düşünelim. Sonra Enter'a tıklıyorum. Bakın çizgimiz burada, buraya doğru gidecek. Ne yapacağım? Bu line'ları önce siliyorum. Sonra seçtiğim dubaya CTRL T diyorum. Üst tarafta bulunan bu kutucuğa tikle yaptıktan sonra şurada merkez, seçtiğimiz merkez var. Bu merkezi ben bu tarafa doğru ilerletiyorum. Yani kopyaladığımda buna göre bir kopyalama yapacak. Alt tuşuna basılı tutarak bu şekilde ilerlettiriyorum. Bakın büyüyor, küçülüyor. Perspektife uygun bir şekilde benim için kopyalamış oluyor. Devamı için ne yapacağız? Yine CTRL J, CTRL T. Zaten bundan sonra seçili olacaktır. Buradakini getiriyorum, buraya koyuyorum. Alta basılı tutarak bu şekilde kopyalıyorum. Perspektifte ne oluyor? Şimdi bu görselde çektiğimizde bu daha büyük, bunlar daha küçük gözüküyor. Normalde boyutları aynı. Biz de aslında aynı şeyi yapmış olduk. Bu kadardı bu ders. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Web tasarım eğitimleri ve diğer tasarımlarımızı, web tasarım eğitimleri ve diğer eğitimlerimiz için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek üzere.